Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan yepyeni video görüntüleri ve fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Esaret dizisini sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca artık Hira ve Orhun'u evli olarak görmek isteyenler videomuzu beğenip yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.